Fatih Medreseleri bin dokuz yüz seksen altıdan beri hizmetinizde.
Selamun Aleyküm. Kıymetli insanlar, hoş geldiniz, şeref verdiniz. Öncelikle çok kıymetli hocama, hocalarıma ve siz bu pazar gününü Allah ve Resulünün razı olmuş olduğu böyle güzel bir merasime, açılışa katılarak mesainizi harcadığınız için sizlere çok teşekkür ediyorum. Allah'ın izniyle hayranlıkla izlediğiniz ve güzelliklerini gördüğünüz bu binamızın görüyorsunuz inşallah. Tabii ki bu varakları veya güzellikleri değil burayı güzelleştiren, burayı güzelleştiren bu manzara elhamdülillah. Bu kalabalık olması, burayı yapma gayemiz, burada beraber sizin hizmetinizde bütün hoca arkadaşlar olarak bulunabilmek, sizin arzu ettiğiniz zaman biz hoca kardeşlerinizi burada rahat bulabilmeniz ve hep birlikte beraber Allah'ın kelamına daha güzel hizmet edebilmek için bu binayı inşa ettik inşallah. Ben de sizlere Allah'ın izniyle bu gördüğünüz, biraz sonra gezeceğiniz bazı güzelliklerin bazı rakamlarını veya yapılan harcamalarını kısa kısa az bazı yerlerini söyleyeceğim inşallah. Allah'ın izniyle biz burayı geçen sene Ramazan ayında niyetlendik böyle bir merkez ihtiyacımız olduğunu ve geçen sene Ramazan'dan bir ay sonra da bu sene Şaban ayında inşallah burayı tamamlamış bulunuyoruz. Daha da ihtiyaçlarımız var. Ama buranın yer masrafı olarak Allah'ın izniyle buraya üç milyon iki yüz bin lira verdik arkadaşlar. üç milyon iki yüz bin liraya aldık burayı ve gezip de göreceğiniz bütün yaptığımız masraflarda bir milyon yedi yüz elli üç bin lira masraf yaptık buraya. Bütün hoca arkadaşlarımızla ve sizlerin yapmış olduğu hayırlarla Allah'ın izniyle burada yüz yetmiş beş tane medresemiz ve on binlerce hafızımıza hizmet edeceğimiz merkez bina, yukarıda ofislerimiz ve hizmet binamız var. Biraz sonra geleceksiniz inşallah. Mescidimiz var, konferans salonumuz var, medrese bölümlerimiz var. Allah'ın izniyle mükemmel bir külliye havasında oldu yani. Mükemmel bir merkez binası oldu. Buranın mesela Allah'ın izniyle size söyleyeyim. Şu yan tarafta, sol tarafta mescitler yeni yapıldı buraya. Tuvaletler, mescitler Allah'ın izniyle. Oraya yüz seksen üç bin lira harcamışız inşallah. Birkaç tanesini söyleyeceğim. Bu konferans salonunun tamamına iki yüz yetmiş bin lira harcamışız o şeylerine. Mermerlerine yüz seksen bin lira vermişiz.
Yani sadece böyle bilin diye söylüyorum yani. <laughs> Allah'ın izniyle bunlar hep bizim hayırlarımızla oldular. Ve bunlar size çok daha güzel hizmet edelim. İngiltere'nin bir köyünde bir yavrumuzun kalbine Kur'an nurunu götürelim için. Ve hep beraber toplanalım. Burası olmadığı zaman bir birlik beraberlik olmuyor. Bir beraber buluşamıyorduk. Ama bakın şimdi hep beraber burada buluşabiliyoruz. Bir birlikte beraber olabiliyoruz. Ve buradan çok daha güzel hizmet edeceğiz sizlere inşallah. Bunu Allah'ın izniyle önümüzdeki zamanlarda izleyeceksiniz. Allah'ın izniyle tabii burada sadece bunlar değil. Bundan sonra yapılacak bayağı işlerimiz de var. Allah'ın izniyle bunlar için de tekrar Allah'ın izniyle desteklerinizi bekliyoruz Allah'ın izniyle. Biz Fatih Medreseleri olarak Allah'ın izniyle burada çok daha güzel hizmetler vermek için, sizleri burada cem edebilmek, toplayabilmek için mescidimiz var. Biraz sonra kurbanlar kesilecek Allah'ın izniyle. Hocamızdan Allah razı olsun. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Kusura bakmayın, heyecanlıyım. Gerçekten konuşamıyorum. Çok özür diliyorum hepinizden. Allah hepinizden razı olsun. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
F M haber nokta com.